Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kamu bankalarınca depremin yaşandığı 11 ilde en az 6 ay ve üzeri yaşayan herkese 6 ay geri ödemesiz destek kredisi verilmeye başlandı. Ancak bu krediler normal zamanlardaki uygulanan krediler gibi boşanma, maddi manevi tazminat veya başka herhangi bir dava nedeniyle maaşlarında haciz bulunan vatandaşlara verilmiyor. Depremde 50 bine yakın insanımız hayatını kaybetmiş, 100 binden fazla insanımız yaralanmış, binalar hasar görmüş, oturulabilecek durumda olanların eşyaları kullanılamaz hale gelmiştir. İnsanlarımızın barınma ve taşınma da dahil pek çok ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla kamu bankalarının deprem illerindeki vatandaşlara yönelik başlattığı deprem destek kredisinin tıpkı pandemi dönemindeki gibi herkese eşit olarak uygulanması ve kamu bankalarının buna göre düzenleme yapması şarttır. Teşekkür ederim.